Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Oyunların Prosu kanalından ben Ahmet. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte villamı göstereceğim ve villanın içini tanıtacağım Minecraft'ta. Başlayalım şöyle. Arkadaşlar ilk dışını tanıtacağım. Dışı şöyle havuz yapmadım. Ya ve bir katlı olacak evin içi. Evin içini görmeyin şöyle arkadaşlar. Sonra görür ya, sonra ben göstereceğim evin içini. Arkadaşlar şöyle çok cam var. Ya malikane, <laughs> aranızdan bazıları malikane diyebilir ama değil. Böyle evimiz arkadaşlar. Evin dışı böyle, üste geçelim. Üstü de böyle arkadaşlar. Evin içine geçelim arkadaşlar. Yavaş yavaş. Tamam. Açtık şöyle. Arkadaşlar evin içi de böyle. Şimdi ilk deniz feneri koyacağız arkadaşlar. Deniz feneri diyelim. Çünkü ışık olmadan ev olmaz. Yani. Tamam. Şöyle yukarı koyduk mu? Bir de şuralara koyalım. Arkadaşlar bu arada Kurban Bayramınız kutlu olsun. Sağlıklı, huzurlu, sağlıklı, sıhhatli bir bayram geçirin inşallah. Yani bazıları kurbanları üzülüyor arkadaşlar, kesilecek diye. Arkadaşlar ben de üzülüyorum ama yani kurbanların canı acımıyormuş. Şöyle bir şey varmış. Şimdi işini doldurmaya geçelim abi. Şimdi ilk önce halı. Yok, halı değil. İlk bir dakika, ilk mutfak yok, ilk banyo yapacağım. İlk şöyle banyoyu yapalım. Banyo olan yerini yapacağım. Tamam. Banyo bence tamam. Şöyle şura küvet demeyelim de jacuzzi olur. Şurası şu olur. Aynen burası şu olur. Burada şu, tamam, düğme nerede? Arkadaşlar ben banyoyu pek yapamıyorum. Yani öyle bir sorunumuz var. Ne oldu? Bug'a mı girdi? He. Şöyle tamam. Şöyle şey yapalım. Oh, hava kararıyor. Hava kararıyor. Şöyle tamam, şurası mutfak olsun abi. Tamam, burası mutfak. Şuralarda kek koyacağım. Şuraya kek. Tamam. Şurası da bir dakika. Şurası da buzdolabı olsun. Şöyle tam düğmesini koyalım. Orası buzdolabı. Kekleri koyalım. Bir dakika. Pardon, ek yazdım. Tamam.
Arkadaşlar Kurban Bayramınız kutlu olsun. Öyle bir şey konuştum. Sıra halıda. Bir dakika, yok. Halıdan önce bir şey yapalım. Bir dakika, şuraları kapatacaktık. Yoksa adam görür ya, evinize misafir görünce gelince. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Bekliyorum. Bu arada hangi videoyu da çekeyim yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar cidden çok ihtiyacım var. Cidden. Onları çiçekler falan koyacağız. İşte olmuş. Oo, 4 dakika. Şurayı da şöyle yaptık mı? Hızlı olmam lazım çünkü video 7 dakika olmalı. Kapı. Hemen. Hemen kapıyı da koyalım. Şu evin süs şeyi. Bir dakika, çiçek. Çiçekleri, saksıları koyacağız buraya arkadaşlar. Çiçek. Tamam. Bir bu, iki şu. Tamamdır. <clears throat> Bir yukarı çıkarsak. Tamam. Böyle çiçekleri de koyalım. Evde çiçek çok önemli arkadaşlar. Yani evde bir süs olmalı. Çiçek, yani çiçek de bir yaşam kaynağımız olabilir. Tamamdır. Halı koymaya gerek koy ya sandık. Sandıkta koymamız lazım. Tamam. Şöyle şunları da koyalım. Ben bunun içini sonra elmaslarla dolduracağım. Halı yakışır. Halı. Biraz hızlı olmaya çalışıyorum. Kaç dakika olmuş? 6. Bu kadar yeter sanırım. Aynen. Bir dakika. Şunları da bir şey yapalım.
Tamam. Şöyle dışarı çıkalım da videoyu sonlandıralım. Arkadaşlar şöyle bir dakika. Saati gece gündüzü ayarlayayım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hangi videoyu çekeyim de onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay. Kurban bayramınız kutlu olsun.